Bir bakayım. Tam bir geri zekalısın. Bana ne lan senin salak arkadaşından. Asıl seni sikeyim ya. Uf, gıcık oldum vallahi şu kıza. Uf. Yedim seni. Yedim seni tam. Yedim seni. Yedim seni şu anda. Öldüreceğim. Neyse bir şey göstereyim buraya. Hı, ben yazdım. Okuyayım yorumu. O ölmeli. Çok iğrenç bir kanalı var. Kimse Susiciğime ihanet edemez. Bu arada Susi çok tatlı bir kızsın. O çirkin. Onu boş ver. Haklısın. Ben boş verin demedim mi canımsın? Boş ver kanalımdan. Yorumlar için boş ver. Hı. Seni salak, sen gacha kanalısın. Bu nereden çıktı mal? Ben gacha kanalı değilim. Oyun kanalıyım. Sen orada gacha Susi Eso yazdığımı gördün mü? Konuşma lan mal mal. Ay. Ay. Çok acıyorum sana. Ay. Çok mal bir olduğun için ya. Allah Allah. Ay bir de sanıyorsun ki sanki senin kafana silah dayıyorlar. Zorla izletiyorlar değil mi? Direkt kanalını kapa. Zaten bok gibi video çekiyorsun. Salak, iğrenç olmuş. 15 saniye izleyebildim, kusacağım. Asıl ben senin yüzünü görsem kusacağım neredeyse. Daha görmeden bile kusacağım sanki ya. Bu nasıl bir tip? Orada kapak fotoğrafını görünce iğrendim valla. Ya o zaman videoyu kapa, niye izliyorsun ya? Allah Allah, başka kanallara git. İlla izleyeceksin mi ya? Allah Allah. Mal. Ay sen ilgilisin değil mi salak? Bak trip atıyor. Ne kadar salak, mal, geri zekalı ve bok bir kızsın. Videoların ve dostların da öyle. Dostları mı? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Lan seni sikeyim, bir duvara yapıştırayım. Seni bir yüzünü görmek istiyorum. Öyle beni o seni sikeyim. Öyle bir yapayım, yapıştırayım. Öyle bir ezeyim. Öyle ezme yapacağım seni. Neyse senin etini de öyle kasaba vereceğim. Doğru değil mi? Susi'ye de öyle demiştin, ne yapayım.
Ne kadar siktik boktan bir konu. Aa, çekecek. Ay, videom bulamadın. Senin videon mu var? Varsa da bok gibiymiş videosu ya. Evet, doğru diyor ya.